Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, bu videomuz önceki videolarımızdan farklı olacak içerik olarak. Bir kitap tanıtım videosu olacak. Ee, kitabımızın ismi Başucu Ayetleri. Çıra Yayınlarından çıktı yaklaşık on on beş gün önce. Ee, kitabın yazarı benim. Ee, Allah Azze ve Celle'nin lütfu keremiyle, yardımıyla e, bu kitabımızı yazmış olduk. Ee, uzun süredir, yaklaşık bir buçuk iki yıldır, yani hem fikirsel olarak üzerine düşündüğüm hem de yaklaşık son bir yıldır yazma noktasında üzerine yoğunlaştığım bir kitaptı. Ve e, sonunda Rabbimize hamdolsun ki bugüne kısmet oldu. Yaklaşık on gün önce e, piyasaya çıktı ve şu anda internet üzerinde satılıyor. Kısaca bu kitabın içeriğinden bahsedeceğim. Neden böyle bir kitap yazdım ondan bahsedeceğim. E, ve bu kitabı nasıl istifade edebiliriz, nasıl değerlendirebiliriz bundan bahsedeceğim ve kitabı nasıl temin edebiliriz, kısaca bunlardan bahsedeceğim. E, umarım faydalı olur. Öncelikle kitabımızın isminden anlaşıldığı üzere kitabımız Başucu Ayetleri. Neden Başucu Ayetleri dedik? Bu kitabımızda e, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'den, e, Kur'an-ı Kerim içerisinden imana, ibadete, ahlaka, e, toplumsal ilişkilere dair hayatımızı inşa edecek olan vahiy ile yeniden kendimizi inşa etme, yeniden e, Müslümanlığımızı gözden geçirme, yeni kararlar alma, eksiklerimizi düzeltme ve Kur'an ve sünnet çizgisinde Allah Azze ve Celle'nin razı olduğu bir kulluk çizgisine kendimizi getirme noktasında istifade edebileceğimiz en temel ayeti kerimeleri Kur'an-ı Kerim'den seçip e, ve bu şekilde bir derleme meydana getirdik ve bunu parantez içi açıklamalarla desteklemeye çalıştık. Dilimiz döndüğünce, ilmimiz yettiğince açıklamaya çalıştık. Hepinizin malumudur ki Müslümanlar olarak bugün e, Kur'an-ı Kerim'le ilişkimiz e, zayıf. Yani şöyle belki otuz, otuz beş, kırk, elli yaşlarındayız belki. E, birçoğumuz, yani şöyle kendimize bir sorsak, Kur'an-ı Kerim'i baştan sona yani anlamak ve hayatımıza uygulamak maksadıyla bu amaca yoğunlaşmış bir şekilde Kur'an-ı Kerim'i baştan sona acaba kaç kere okuduk? Yani belki birçoğumuz Kur'an-ı Kerim'den bir ayet duyuyoruz. İlk defa duymuşuz. Yani kırk, elli, altmış yaşına gelmiş birçoğumuz e, bir ayet duyduğumuzda Allah Allah, Kur'an-ı Kerim'de böyle bir ayet mi varmış diye şaşkınlıkla karşıladığımız oluyor. Yani kendimizi Müslüman olarak tanımlıyoruz ve Kur'an-ı Kerim'le ilişkimiz bu kadar zayıf. Yani içerisindeki ayetlerin belki birçoğundan habersiz bir şekilde yaşayıp ömür tüketip gidiyoruz birçoğumuz. Elbette Kur'an-ı Kerim'in içerisinde şunu da belirtmemiz lazım. E, bütün meseleler vardır hayata dair ve e, Kur'an-ı Kerim ayetlerini şu şekilde ayırabiliriz. Bu ayetler içerisinde herkesin, her Müslümanın, her müminin okuduğu zaman anlayacağı ve istifade edeceği ayetler olduğu gibi alimlerimizin izahına ihtiyaç duyan mesela ahkamla ilgili meseleler, işte fıkhi meseleler, e, had cezaları, işte e, haramlara verilen cezalar gibi e, alimlerimizin izahına ihtiyaç duyan meseleler de vardır. Biz daha ziyade bu kitabımızda her Müslümanın, her müminin okuduğu zaman anlayacağı, istifade edebileceği e, ayetleri seçmeye çalıştık. Tabii bunu biraz da ilim ahlakının bir gereği olarak yaptık ki e, alimlerimizin e, uzmanlık alanına giren konularda e, konuşmamaya ve bu konuları gündemimize almamaya özen gösterdik. E, biz daha ziyade dediğim gibi herkesin ilk okuduğunda anlayacağı, istifade edebileceği, hayatına yansıtabileceği en temel insanı e, böyle vahiyle yeniden inşa etme yolunda e, hayatına faydası olabilecek, dokunabilecek ayet-i kerimeleri derlemeye çalıştık. Tabii ki Kur'an-ı Kerim'in her ayeti e, aynı eşdeğerdir. Fakat dediğim gibi her meseleyi, her ayeti, her okuyan aynı şekilde anlamayabilir. O yüzden biz temel olarak Kur'an-ı Kerim'den süzülmüş olan ayet-i kerimeleri bir araya derlemeye çalıştık, toplamaya çalıştık ve bir kitap haline getirdik. Bunun yanında işte dediğim gibi fıkhi meseleler ve ahkam gibi e, meselelere girmemenin yanında bir de peygamber kıssalarına bu kitabımızda yer vermedik. E, onun da sebebi Kur'an-ı Kerim'de peygamber kıssaları farklı yerlerde anlatılır. Farklı pasajlar içerisinde anlatılır ve e, içerisinden bir ayetin, iki ayetin alınıp da e, bu kitaba konulması mümkün olan bir şey değil peygamber kıssaları. Çünkü bir bütünlük içerisinde okunması ve anlaşılması gerekir peygamber kıssalarının. O yüzden onlara da yer vermedik. Dediğimiz gibi ana hatlarıyla iman, ibadet, ahlak, cihat gibi temel meselelerde e, bize rehber olabilecek ayet-i kerimeleri kitabımızda derledik ve ehli sünnete uygun e, açıklamalarla, parantez içi açıklamalarla bu ayet-i kerimeleri desteklemeye çalıştık. E, biz bu kitaptan nasıl istifade edebiliriz, nasıl değerlendirebiliriz? Yani ben bu kitabı neden almalıyım e, diye bir soru sorabilirsiniz. Ben şahsen kendim adıma, kendi adıma söyleyeyim. Yani benim kitaplığımda böyle bir kitabın olmasından dolayı ben zaten öncelikle kendim için bu kitabı yazmış oldum. E, böyle bir kitabın olmasından dolayı çok mutluyum. Neden? Öncelikle düşünün, hayata dair birçok meseleler var. Birçok konuda farklı şeyler söyleniyor. Bizim için bu konularda en önemli delil olabilecek kaynak nedir? Öncelikle Kur'an-ı Kerim ayetleridir. Allah Azze ve Celle'nin vahyidir. E, Peygamberimizin sünnetidir. Dolayısıyla şimdi bir mesele önümüze geldiğinde, bir konu konuşulduğunda veya kafamıza bir şey takıldığında, atıyorum bir mesele, ne diyelim mesela kabir azabı var mıdır yok mudur gibi bir mesele aklımıza gelebilir. Bu kitap e, ya bu konuyla alakalı bir ayet-i kerime var mıdır acaba e, dediğimizde başvurabileceğimiz bir kaynak olarak başucumuzda bulundurabile, bulundurabileceğimiz bir kaynak. İkinci olarak e, birbirimize içerisindeki ayetlerle nasihat edebileceğimiz, eşimize, çocuklarımıza kitabın herhangi bir yerinden açıp e, içerisindeki ayetlerle nasihat edebileceğimiz e, bir kitap olarak kullanabiliriz. Eşimize, dostumuza, akrabalarımıza, arkadaşlarımıza hediye edebileceğimiz bir kitap. Yani çünkü ne dedik? İçerisinde herkesin e, okuduğu zaman anlayacağı, istifade edebileceği ayeti kerimeleri bir araya topladık bu kitabımızda. E, bunun yanında Şu şekilde bu kitabımızdan istifade edebiliriz. Mesela Kur'an-ı Kerim'de bazı meseleler Kur'an-ı Kerim'in farklı yerlerinde parça parça anlatılır. Atıyorum mesela kıyamet sahneleri. Ya Fecir suresinde bir ayet vardır, Kıyamet suresinde bazı ayetler vardır. İşte başka surelerde kıyamet sahneleri anlatılır, kıyametin dehşeti anlatılır. Ee, biz bu kitabımızda Kur'an-ı Kerim'de parça, elbette ki onun bir hikmeti vardır yani haşa bunu eleştirmek şeyle söylemiyoruz. Kur'an-ı Kerim'de farklı yerlerde anlatılan meselelerle ilgili ilgili ayetleri, yani bir konuda konu bir tane fakat farklı yerlerde anlatılıyor. Bu meseleye dair ilgili ayetleri bir arada bir araya toplama ve toplu halde görme imkanı da sunmaya çalıştık bu kitabımızda. E, bu şekilde de istifade edebiliriz. Ve dediğimiz gibi eş, dost, akrabalarımıza, arkadaşlarımıza e, hediye edebileceğimiz bir kitap. Vahiy ile buluşma, Kur'an-ı Kerim ayetleriyle buluşma, sürekli olarak ayetlerle iç içe olma, Kur'an-ı Kerim'i okuma, anlama, yaşama noktasında e, bize rehberlik edebilecek bir kaynak kitap olarak kitaplığımızda bulundurabiliriz. E, ve ben bunun için yazdım. E, kendim istifade etmeye başladım bile. Okuyorum, bakıyorum. Aklıma bir mesele geldiği zaman kitaba başvuruyorum. E, sizler de inşallah bu kitabı alırsanız e, bu şekilde istifade etmiş olursunuz diye ümit ediyorum. Dediğimiz gibi kitabı yazmaktaki gayemiz bu. İçeriği de bu şekilde. E, daha fazla da içeriğine dair bir şey söylemeye gerek yok. E, son olarak bu kitabı nasıl temin edebiliriz? Kitabımız yaklaşık on on beş gün önce e, piyasaya çıktı. Çıra Yayınları Türkiye'de özellikle İslami çevrelerinde bilinen, tanınan bir yayın evi. E, ben kendilerine kitabın taslağını gönderdim, incelediler e, ve uygundur, güzel bir kitap, e, istifade edilebilecek bir kitap, biz basarız, yayınlarız dediler. Ve bütün e, basım, e, yayınlanma, dağıtım, satışla alakalı e, işleri onlar takip ediyorlar. Şu anda internet üzerinde hem Çıra Yayınları'nın kendi internet sayfasında hem de anlaşmalı olduğu e, sayfalarda, sitelerde şu anda kitabımız satışta. Özellikle Kitap Yurdu'nda e, ve bir iki tane daha böyle satış sitesinde yüz kırk lira civarında kitabımızın satış fiyatı. Bazı sitelerde daha yüksek. E, internet üzerinden satışı yapılıyor. Elden herhangi bir şekilde satışımız yok. E, almak isteyen dediğim gibi bu anlaşmalı olan sitelerde zaten Google'a başucu ayetleri diye yazarsanız satıldığı siteler orada çıkıyor. Özellikle Kitap Yurdu gibi e, siteleri tavsiye ederim. yüz kırk lira civarı. E, kitabımız yüz otuz altı sayfa. E, bu şekilde alıp e, istifade edebilirsiniz. E, Rabbimiz e, bu, bu kitabımızı e, Kur'an-ı Kerim'in okunması, anlaşılması, yaşanması noktasında e, ki amaca, yani yazma amacımıza e, hizmet etmesini Rabbimizden niyaz ediyorum.
Umarım faydalı olur. Ee, sizlere de bizlere de öncelikle ben kendim için e, Rabbimiz bu kitabımızı ve Kur'an-ı Kerim'i ve tüm istifade edebileceğimiz ilmi kitaplarımızı hakkıyla okumayı, anlamayı, ilim sahibi olmayı ve ilmimizle amel edebilmeyi, başkalarına da e, bu noktada katkıda bulunabilmeyi, anlatabilmeyi ve onların da hayatlarına dokunabilmeyi e, Rabbim cümlemize nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.